Arkadaşlar selam. Yeni bir benzinli testere aldık. Hyundai marka. Hyundai Turbo 650. Geldi, öğlenden beri sabırsızlıkla bekliyorum. Bir kutu açılımı yapalım dedik. İnternette araştırdığımıza göre en iyisi Skil marka. Bu da onun bir altında kullanabileceğimiz bir model olduğunu okuduk. 2 yıl garantisi var. Yalnız kutu sağlam. <laughs> Burada bizim faturamız var. 1150 liraya aldık. KDV dahil. Burada çevirebildiğim kadar size çevireceğim. Maksimum güç 2.8 beygir. Silindir hacmi 49.3 cc. Kesim palasının ucu 45 santim. Bunu bilmiyorum. 72 diş zincir varmış. Benzin yakıt karışımı 50'de 1. Yani 50 litre benzine 1 litre yağ koyuyoruz. Ağırlık 5.6 kilo. Bu şekilde. Şimdi kutumuzu açalım. Benim ilk defa benzinli testerem oluyor. O yüzden bilemediğimiz yerde bir Türk olarak bakacağız artık. Kullanma kılavuzuna. Şöyle çeksene. Bu şekilde paketlenmiş. Bu kesim palamız gerçekten ağırmış.
Bu benzin yağ karıştırmamız için bir aparat. İki zamanlı yağ. Bu palamızı koruyucusu. Motorumuz, zincirimiz. Kutunun içinden çıkanlar bu kadar. Garanti belgemiz ve faturamızı beraber saklıyoruz. Bunlar şurada dursun. Bu da kullanım kılavuzu. Önce biz bir kendimiz deneyelim. Bir Türk olarak. Hyundai Turbo 650. Bir adet düz tornavida çıkıyor. Bir adet alyan. Ve daha bilmediğim bir sürü şey. Evet, biz kullanım kılavuzunu açalım. Testere bileyici göremedim. Güvenlik talimatı, güvenlik talimatı. Montaj. Öncelikle şu küçük mahmuzumuzu takıyoruz. Alyan yardımıyla.
Evet, mahmuzumuz oturdu. Burada buji anahtarımız var. Buji anahtarımızı buradan çıkarıyoruz. Şunları söküyoruz. 45 santimlik palamız. Bunu takıyoruz. Zincirimizi takacağız. Üzerine de kapağı kapatacağız. Zincirin buradaki yuvaya düzgün oturduğundan emin olun.
Şimdi dış kapağımızı takacağız. Bunun burada kendi freni var. Bunu açtığımızdan emin olun. Geriye doğru çektiğimiz zaman açılıyor zaten kendisi. Ve testerenin ayar vidası burada. Bu buradaki boşluğa gelecek şekilde ayarlayacağız. Sıkmadan önce buna dikkat ediyoruz. O önemli bizim için. Ayar yerine gelene kadar, deliğe oturana kadar buradaki vida yardımıyla bunu gevşetip takabiliyoruz. Deliğe oturtamadım. Niye oturtamadım? Şu şekilde olacakmış. Kapattın değil mi? Ha?
Sonra çık.
Tamam, çözdüm.
Bu testere kesecek değil mi? Bunlar kesecek ağacı.
Hı hı.
Döndükçe.
Göstereceğim şimdi.
Buraya tam ortaya oturduğundan emin olduk.
Açıyorum yeniden. Hayatım.
Tamam. Şimdi şu zincir ince ayar vidasını şu deliklere gelecek şekilde ayarlıyoruz. Tam tur sıkmadan önce. Tamam. Bu şekilde kapağımız oturuyor. Somunları buji anahtarının tersiyle önce biraz sıkıyoruz. Ama tam sıkmayacağız. Tamam. Şimdi zincirimizin ince ayar vidasıyla testeremizi sıkacağız. Tersine mi sıktık acaba? Heh, doğru sıkıyoruz. Bakın görüyorsunuz değil mi? Çok sıktık. Azıcık gevşetiyoruz. Bu şekilde iyidir. Tamam. Şimdi bu vidaları sıkı sıkıya oturtuyoruz buraya.
Makinemiz bu şekilde kuruluyor. Bu da koruma kabzası diyeyim artık. Evet hayatım, şunlar döndükçe şuralar, şu dişler, bunlar şey yapıyor, kesiyor ağacı. Bu stopu bu şekilde kendini kilitliyor. Burada çekme kolu, benzin deposu, testere yağın deposu var. Bunun içinde de tahmin ettiğim kadarıyla hava filtresi var. Ciglemiz burada. Bu şekilde de çalışıyor. İlerleyen videolarda da bunu çalıştırma videosunu çekeceğiz. Hani bir ormancı değilseniz alınabilecek bir makine olduğunu duyduk. Hyundai Turbo 650. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günlerde kalın.